Merhabalar, yine ben uzun süredir video çekmiyordum. Bu sefer de ıı, adını unuttum. <laughs> Giftometer'ın üç yüz S D'lik alışverişinde onuncu bölüme gelmek üzereyim. Daha aldığım hiçbir şeyi açmadım. Bu on ödülü de açmadım. Ben zaten sekiz, dokuz ve ona bayıldım. Benim en çok sevdiğim onlardı açıkçası. Onu almak için de her şey. <laughs> Ama tamamlayamadım. Bir kişiye hediye vermek istiyorum. Kim olduğunu bilmiyorum. Şu an yeni girdim oyuna. Kulübümde ziyaretçi defterine en son yorum bırakan kişiye hediye yollayayım diyecektim. Dilara çıktı. Hiç şaşırmadım. <laughs> Genellikle kulübü o aktif kullanıyor. Bir de Miriam. Bir de öbür yöneticilerim. Hangisi tamamlar bilmiyorum ama bunu zaten aldım diye hatırlıyorum geçen. Bir şey de kazanmıştı. Kişileri karıştırmıyorsam. Buna bayıldım açıkçası. Bunu yolluyorum gitsin. Umarım yoktur yani. Bakalım. Evet, tamamladık. Sizin aldığım şeyleri açmaya bayılıyorum. <laughs> O yüzden daha çok böyle videolar geliyor. Siz sevmiyorsanız bile ben çok seviyorum. Bu arada tipimi de canım arkadaşım yaptı. Çünkü ben beceremiyorum. Kendimi giydirdim, o da zoraki. Ama şaşırdığım bir şekilde size göstereceğim. Kombini beceremediğimi zannettim ama üç yüz kırk tane beğeni geldi iki günde. Bayağı hoş bir durum bence. Ben çok sevindim çünkü. Size yakın zamanda çekilişler falan yapmayı düşünüyorum ama videolarım pek izlenmiyor açıkçası. Bu da zaten sınav zamanı, vizelerime gireceğim. Bu ara pek video atamayabilirim. Çok güzel şeyler aldığıma inanıyorum. Umarım şu an ne aldım hatırlamıyorum çünkü iki üç gündür falan yapıyorum. Zaten dün pek girmedim. Bu kadar hediye kim yolladı derseniz elli S D'lik dilek listesi ve yüz S C'lik Star Coins'lik dilek listesi kazandım. Üstüne bir de Dilara bana elli S D'lik dilek listesi yolladı ama aynı ürünleri satın almış. Bilmiyordum çünkü yollayacağını. Hani yollamaz diye düşünmüştüm. Önce hediyeleri açayım. Zaten ne olduğunu biliyorum. Dilek listemdekileri yollamışlardı. Bu koltuk mudur nedir? Dilek listeme koymuştum alırım diye. Bunlar zaten basitim. Bu renkleri tüm kombinlere giriyor. Kırmızısı da var, mavisi de var, moru da var sanırım.
Bu ayakkabı da orada unuttuğum için herkes bana bundan yolluyor ve on altı tane falan oldu. Kaldırmadım henüz. beş S D'ydi bu da. Kulübümde kombin yapıp koyarım diye düşündüm. Hepsini bir açayım da. İnternetim çok kötü. <laughs> Şeyden gelenler. Çok tatlıymış aslında. Bunlar işte düşündüğüm kadar ufak değilmiş. Bunlar da mı vardı orada, ben görmedim. Bunları. <laughs> Çok tatlı. <laughs> Şuna bayıldım. Ama duvarım beyaz olduğu için pek gözükmedi. Bunlar da bende yedi S C duruyor. Royalty olduğum için ama sekiz S C çok ucuz bence. Zaten buna bayılmıştım ya. Artık benden iki tane var. Ne yapacağım <laughs> bilmiyorum bunun iki tane ama. Neyse artık. Bunları ben kendim almıştım. Çok güzel değiller mi? Dekor yapmayı beceremiyorum. Bir gün becerebilirsem çok güzel olacak. Bir de gözlük aldım kendime. Çok çiks. Nerede giyeceksin diye sorun. Bilmiyorum. Kendimi giydirmeyi beceremediğim için çok az giyiniyorum. Buna da bayıldım. Ve çok ucuz bence gözlükler. En can alıcı yer, en güzel yer. Tabii ki bu tavşan. Buna aşık oldum ya. Sürekli alıyorum kendime. Zaten herkes bana yolluyor. Ben de herkese yolluyorum. Çok teşekkür ederim bunlar için. Başka ne almışız bakalım. <laughs> Çok güzeller. Bu da, ha, bunu ben almışım. Bunun kırmızısı var zaten. Geldiğinde almıştım. Bunun da siyahı var. Bunun da mavisi var bende. Bu nedir? Bu ne? Anlamadım ki. Bu zaten bende var. Satın almıştım. Tekrar şeyden geldi. Bunun da bende siyahı var. Bunun da <laughs> siyahı var. Yani bunları pek o yüzden istememiştim zaten. Bunun da siyahı var. Pazarda olan ürünlerin aynısının farklı renklisi. Bunları ben kendim aldım işte. Açıkçası o üç yüz T L'nin tamamını alışveriş harcamadım. Çoğunlukla kulübümden ya da arkadaşlarıma falan hediye olarak verdim. Çünkü alacak şeyi yok. Dolabım çok fazla. iki yüz sayfa falan. Ki pek de kendimi giydirebilen biri değilim. Bunları aldım. Çok güzel değiller mi? Çok güzel. Bu neyin arkası acaba? Şurada bir şey almışım. Hey! Çok güzel. Bunun arkası. Bu da çok güzel. Bu iki S C diye almışım herhalde. iki S D. Bu da çok güzel. Hey! Bu da çok güzel. İyi ki almışım diyorum. Umarım bende zaten yoktur bunlar. Tekrar tekrar alıyorum unuttuğum için. Çünkü açıkçası ben de herkes gibi buradaki S D'mi kullanmayıp direkt listesi oluyorum. Ama royalty ürünlerini alırken unutuyorum o yüzden. Çanta da çok güzel.
Bu da ne? Bunu birinin elinde görüp almıştım ama yanlışlıkla aldım herhalde. yirmi dört S D falan. Ben royalty olduğum için on altıya geliyor. Bu çantalar çok uygun. Bakar mısınız fiyatlarına? beş, altı, dokuz, dokuzmuş. altı <laughs> diyecektim. Bu herhalde altı S D olan. Bu da dokuzmuş. Ama neyse ucuz yani. Mesela bu çok ucuz ve çok güzel. Size de vereyim diyorum bir tane. on iki level açtım bir sürü. Çok güzel, çok. Bunu niye aldım bilmiyorum. Bu neydi? Yanlışlıkla aldım herhalde. Beli biraz kalın gösteriyor bence. Normalde ince göstermesi gerekiyor. Bu ayakkabıdan bende vardı. Yanlışlıkla aldım büyük ihtimalle. Bedavaymış zaten. kırk dört Star Coins mi? Çok ucuz. Ve bence çok güzel duruyor. Bu kadar. Bir de güzellik salonunda aldıklarımı göstereceğim. Çünkü neden olmasın? Katılmayı unutmayız. Kulüplere katılmaya bayılıyorum. Bu gözlüğü aldım. Fendi'nin çok, çok istediğim ama çok pahalı olan gözlüğüne benziyor ama büyük ihtimalle evet içine çöktü ve komik durdu. Neyse artık kalsın o da. Başka ne almışız? Bir tane ata saçı aldım ama aldığım gibi satıldığı için. Uf, <laughs> yine bir sürü şey almışım. Ay çok güzeldi bu saç. Durun size göstereceğim. Şimdi her şeyi çıkarmayıp bir anda çirkine döneceğim. Şu onun parçası olması lazım. Yok. Kulübümde vereceğim bu arada bunları. Ya da burada çekilişle veririm. Bu evet parçası. Asla saçları takmayı beceremiyorum. Yani yoksa saçlar kötü değil arkadaşlar. Uf. Neyse bu arkaya gelecek işte. Böyle bir şey çok güzel bence. Bu da zaten Jenny Type'ın silinmiş saçı çok güzel. İlk çıktığında çok modaydı. Bu saç bende vardı. Kulübümde verecektim. Aynısından bir daha aldım. Kendime. Bir sürü saç aldım işte kulübüm için. Göz aldım. Bunu da kulübümde vereceğim. Ebru'nun. Yanlış okumadım umarım. Bu saçı da kulübümde vermek için aldım. Ve bunun gibi bir sürüleri. Bu da. Büyük ihtimalle tek ve iki partlık saçların çoğunu kulübümde veriyorum. Üç part da olabilir. Bu arada bunları neden aldım bilmiyorum. on bir S D aldım. Bu kırmızı, bu ve bu. Bir tane daha vardı sanırım ama o satılmış. Bir de bu.
İsteyen varsa çok acil verebilirim. Bunu da kulübüm için aldım ama buraları beyaz yerleri sanırım kullanıma uygun değil benim tenim için. Çok güzel bir dudak aldım bakın. Uf, çok güzel. Onu da kulübümde vereceğim. Bu saçı da kulübümde vereceğim. Bu da iki part. Bu zaten kulübümde, bu değil. Bu arkadaki dudak. Bu zaten kulübümde çekiliş ödülü. Kulübüme hala katılmadıysanız beni çok üzersiniz. üç bin altı yüz kişilik kocaman bir aileyiz. Ve kulübümü özellikle takip eden kişiler arasından bazılarına hediyeler veriyorum. Anlık olarak böyle bir kişiye. Hadi bir tanesini de vereyim. Hmm, ne yapsın? Hmm. Ups. Bir dahaki videomda Star Coins'i kombin mi önersem yoksa sizi mi yorumlasam? Yorumlarda görüşürüz. En çok yorum alana şey yapacağım. Konuşamadım çünkü babaannem geldi. Gece çektiğim için insanları rahatsız ediyorum o yüzden. Hepinize iyi geceler ve görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.